La Liga'nın haftasında telafi edeceğimin sözünü veriyorum. Bakalım totemini yapmış. Kim çıkarmış? Yavaş açılıyor. O Team of the Season. Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosu daha birlikteyiz. İki tane hesabın FUT Champions ödüllerini açacağım. Serdar'ın hesabındayız. Çok istediğiniz şey sonunda oldu. Canlı reaksiyonla açılacak Serdar'ın hesabı. Nasıl yaptık? Serdar'a açtırdım ödüllerini, kaydet dedim. Bana hiçbir şey söyleme dedim. Videoyu yolla dedim sadece ve ben direkten videoyu açtım gelir gelmez ve kaydetmeye başladım. Yemin ederim şu an ne çıkacağına dair hiçbir bilgim yok. Hiçbir spoiler, hiçbir şey yok şu an bilgim dahilinde. Şimdi ödüllere geçmeden önce hızlıca, İnşallah yetişirim. Ne zaman açılacağını da bilmiyorum. Arkadaşlar katıl butonumuz açıldı. Lütfen katıl butonuna tıklayarak bana destek olun. Bana destek olabilirsiniz. Çeşitli harcayacaklar da kazanıp bana destek olabilirsiniz katıl butonuna tıklayarak. Şimdi neler olacak bu videoda diye söylerseniz şöyle, ilk önce Serdar dedi ki abi FUT Champions ödüllerimi aç, sonra da sana bir tane Premier Lig yükseltme yolluyorum. Çok önemli bir şey çıkardım oradan dedi. Tamam dedim ben de, eyvallah. Onları açacağız. Sonra da kendi hesabıma döneceğiz. Kendi hesabıma geçtiğimizde ise klasik normal bir şekilde pack açılışımızı tamamlayacağız. Zaten ben çok oynayamadım internet ve iş sıkıntıları yüzünden. Çok yoğundum bu hafta sonu. İnternet de sağ olsun hiç yardımcı olmadı. Öyle olunca 11 win alıp bırakmak zorunda kaldım. Yani red pick'leri bile düşünemedim. Sadece bir dahaki FUT Champions'a kadar girişim garanti olsun diye 2 saat içinde Silver 2'ye zorladım. 11 galibiyet aldım ve bıraktım. Şimdi Serdar'a bakıyoruz. Serdar'ın ne bitirdiğini bile bilmiyorum. Gerçekten hiçbir bilgim yok. Ama çok böyle abi dolu dolu video, dolu dolu bir pack açılışı geliyor dedi. Bakalım neler çıkarmış, neler yapmış. Birazdan başlar herhalde artık o da. Ya bilmiyorum, şu an gerçekten şey bilgisizliği var. Şu an böyle bir üzerimde trolleniyor muyum acaba diye. Hayır tabii ki. Evet geldik. Şimdi bakın Gold 2 bitirmiş Serdar. İki tane player pick, Rare Gold Pack, Nadir Gold Pack falan. Evet başlıyoruz. Bakalım kimleri çıkarmış. Başlamıyormuşuz. Evet, Rivals ödüllerini de alacak. Tamam. Rivals'tan bakalım hangisini alacak. Ama gerilim yapmış o da yavaş yavaş, evet. Bu da güzel. Bu da güzel. Division kaç bu bilmiyorum ama Division bilmem kaç rank 2 bitirmiş. 2 pack de oradan geldi. Evet açıyoruz. Yemin ederim bilmiyorum. Çok merak ediyorum. Kanalın ilk şeyi live reactions'ı diyeceğimiz canlı reaksiyon. Canlı açıyoruz. Kovacic. Yani kötülerden en kötü 3-4 şey Team of Season'dan birisi. Bakalım burada kimi açmış.
Oo, Mane 98 Mane açmış. İnanamıyorum ya. 99 pace, 98 dribbling, 97 şut, 95 pas, 90 fizik. Oha. Oha. Evet, Gold 2 bitirenler görüyorsunuz. Evet, Gold 2 bitiren Mane açıyor arkadaşlar. Elit melit yalan dolan. Vay be. İnanılmaz. Gerçekten Mane harbiden çok ekstra olmuş ya. Serdar hayırlı olsun. Vay be. Ya gerçekten diğer kartlarda hiç bakmadım ama Mane'yi görünce zaten koptum orada. Herhalde daha iyi bir şey olması zaten imkansıza yakın. Vay be. Mane'yi çıkarmış. Evet, şu pekleri de bir açacak herhalde Serdar. Gerçekten sevindim onun için. Arkadaşlarımın iyi kartlar çıkarmasını seviyorum. Evet bakın. Rare Player Pack'ler var. 2 Rare Mega, bir Mega Pack, bir Rare Player Pack, bir de Rare Gold Pack var. Rare dediğimiz nadir zaten. Gold dediğimiz altın, Player dediğimizde oyuncu. İngilizce bu kadar basit. I love you. I seviyorum. Ben you seni, love seni seviyorum. Evet. Devam. Yani ilkinden bir şey çıkmamış. Hızlıca geçmiş. Sağ olsun Serdar bizi o kadar uğraştırmayacak gibi. Çok uzun tutmamış videoyu en azından. Dediğim gibi burası bitince, bu pekler bittiği an hemen Serdar'ın yükseltme paketlerine gidiyoruz. Daha doğrusu paketine. Sonra da benim ödüllerime geçeceğiz. Güzel böyle bir geçişli bir video bizi bekliyor. Böyle yanarlı dönerli. Evet, ikinci paket. İnşallah buradan da bir şeyler çıkarmıştır. Bununla ilgili bir şey söylemedi açıkçası bu peklerle ilgili. Diğerlerinde abi iyi bir kırmızı pikim var dedi ama bunlarla ilgili hiçbir şey söylemedi. Evet, son 3 pakete geliyoruz artık. 3 tane çok sağlam paket. 2 Rare Mega Pack, yani nadir mega paket. Bir tane de nadir oyuncu paketi. Altın oyuncu paketi hatta. Evet, şöyle bakıyoruz. Ah, walkout yok. Board var. Arjantin Santrofor Higuain mi? Yok. Lautaro Martinez. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zili açıp yeni videodan ve canlı yayınlarda haberdar olabilirsiniz. Canlı yayınlar da çok yakında başlıyor arkadaşlar artık. Onları da o işte ilgili altyapı sorunlarını da çözmeye başladım. İlk başta büyük ihtimalle FIFA dışında oyunlar olacak bir süre. Benim bilgisayar üzerinden FIFA temin etmem lazım. En azından onu yapana kadar. O süre içinde FM'si, CS'si, LoL'ü, bir de bazı nostaljik oyunlar da düşünüyorum. Kadro yorumlaması, sizle ilgili canlı şeyler de yapacağım. Canlı yayınlarda mesela sizden kadro alıp kadrolarınızı yayınlayacağım. İlk canlı yayınımda yapmayı planladığım şeylerden bir tanesi de bu. Hepsini yapacağız. Bunun için YouTube'dan bana abone olup zili açabilirsiniz ve Instagram hesabımı takip edip yeni videodan ve canlı yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Evet, burada da bir Onana çıkarmış Serdar. Devam ediyoruz. Evet, son paketi Serdar'ın.
Nadir mega paket. 30 tane kart. 30'u da nadir. Benim en sevdiğim paketlerden biri FIFA'da. Gerçekten çok seviyorum açmayı. Heyecanlı paketlerden biri. Favori paketim bile olabilir ya. Gerçekten Ultimate ve şeyden daha çok seviyorum. 100K. 100K'lık paket büyük ihtimalle favorimdir ama mesela 100K'lık paketi, Jumbo Nadir Oyuncu paketini Ultimate Pack'ten çok daha fazla seviyorum. Öyle bir alışkanlığım var. Evet, buradan da çok bir şey çıkmamış ama zaten Mane yeter zaten, 98'lik Mane. Şimdi benim Serdar'ın yükseltme SBC'sine geçeceğiz arkadaşlar. Orada görüşelim. Evet arkadaşlar, geldik. Premium Premier Lig yükseltmesine geldik. Evet, son iki oyuncu, son birkaç oyuncu alacak artık Serdar. Evet, Feghouli arıyor şu an. Alamadı, bakalım buradan ne çıkarmış. Buradan ne çıkardığıyla ilgili de hiçbir fikrim yok. Attığına göre iyi bir şey vardır. Serdar bize kötü bir şey, boş bir şey atmaz. Şu an yani yüzyılın trollünü yapmıyorsa. Evet, Belhanda'yı aldı mı? Alamadı mı? Emre Belözoğlu. Oo, evet, Emre Belözoğlu da geliyor. Evet, Emre Belözoğlu'nu da aldık. Evet. Devam. Evet, bunu da yolladık. Dediğim gibi bundan sonra artık benim ödüllerime geçeceğiz. Tabii benim ödüller çok kısa sürecek. Çok kötü bir yerde bitirdiğim için bu hafta. Ama bu hafta yani La Liga'nın haftasında telafi edeceğimin sözünü veriyorum. Bakalım totemini yapmış. Kim çıkarmış? Yavaş açılıyor. Oo, Team of the Season. Premier Lig. Oo, Robertson. Andrew Robertson. Vay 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 vay. Ya bu ben 40 tane yaptım bu şeylerden. Hatta kadronun yarısını sattım şu upgrade'lerden. Hiçbir şey çıkmadı. İnanamıyorum. Acaba kaçıncı da çıkardı? Bu arada yani bu Futwiz muhabbeti dönüyor, görüyorum. Hani Futwiz formasını giyince daha güzel şeyler çıkarıyorsunuz diye. Tabii ki yani bunlar şehir efsanesi gibi geliyor bana ama vay be, Andrew Robertson da çıkarmış. Helal olsun Serdar'a. Müthiş bir haftayı geride geçirmiş, geride bırakmış. Vay be, gerçekten güzel oldu canlı reaksiyonlar için. İki tane böyle canavar kartı görmek gerçekten güzel oldu. Şimdi artık kendi hesabımıza geçiyoruz. Bakalım benim hesapta neler varmış, neler çıkarmışız. Şöyle bir özelliklerine de bir bakalım. Gayet güzel bir kart. Evet, benim hesaba geçiyoruz. Yani fiyatına da bir bakalım. Yani 300K falan civarı herhalde şu aralar. Evet, şimdi ufaktan benim hesaba geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi benim hesabıma geldik artık. Canlı reaksiyon kısmı sona erdi. Evet, artık kendi hesabımızdayız gördüğünüz gibi. 1200 galibiyet almışım. Şimdi gözüme çarptı. Evet, bunları hızlıca bir tekrar yollayalım. Herkes satmaya çalışıyorum. Fakirlikten kırılıyor takım şu an çünkü. Bir ekonomik savaş veriyoruz endüstriyel futbola karşı. Ama hiç de akıllıca bir şekilde olmayan bir şekilde Silver 1 bitirdik. Gümüş 1. Evet, devam.
Rivals'ı da alacağım herhalde ilk önce. Evet, Rivals'ı da alıyoruz. Yani bu haftayı çok iyi geçirmem lazım. En kötü Gold 2 ile Elite 3 aralarında bir yerde gitmem lazım ama hiç şeyde değilim şu aralar. Hani ritim olarak da şey değilim. Takıma da tam alışamadım. Ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorum. Bakalım hani bir şekilde kendimizi Gold 2, Gold 1 barına atmamız lazım. En azından yani normalde elit oyuncusuyum ama hiç oralarda hissetmiyorum kendimi şu an. Evet, şimdi oyuncu tercihleriyle başlayalım. Zaten bir tane var elimizde. Bir İngiltere Ligi ucundan kıyısından gelir mi? Gelmiyor tabii ki. O sen olsan bari Bafetimbi Gomis. Alıyoruz mecburen, en yüksek overall'ı almak zorundayız ki SBC'ye gidecek zaten direkten. Evet, bu 5 paketi de açıp artık videoyu sonlandıracağız. Evet, çok bir şey yok ne yazık ki. Paketlerde bir numara yok isim olarak. Bakalım bir şey çıkarmışız ama Serdar'ın sağ olsun açtıkları bugüne yetti bile. Bayağı doyurdu bizi. Ve onların canlı reaksiyon olmasa daha güzel oldu en azından sizin için de. Evet, o kesiciyi yakaladık. Böyle şeylere ihtiyacım var şu an. Bildiğin hesap bir anda yani içinde Eusebio var, Neymar var işte. Gayet Ndidi'si var. Jamie hedefine Vardy, her şey var. <laughs> Ama gerçekten yani gerisi Road to Glory kadrosu gibi, Carlos'la şeyi Van der Sar'ı saymazsak yani böyle bir acilen bir 3-4 tane çok iyi oyuncu gelmesi lazım kadroya. Onu da bu SBC'lerle şeylerle yapacağız. Önüme çıkan bütün o atmaca da iyi. Önüme çıkan bütün görev oyuncularını yapmaya çalışıyorum. Para biriktirmeye çalışıyorum ama sonra gidiyorum kadronun yarısını satıp 50 tane falan şey yapıyorum. Premier Lig yükseltme yapıyorum. Hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı. Gerçekten yıkıldım. Çok üzdü o da beni. Neyse onları da attık. Geride bırakıyoruz. Bu weekend'i bir şekilde atlatıp kadromuzu oturtacağız inşallah bu hafta. Gerçekten bir anda yarı Road to Glory yarı şeye döndü. Pay to Win'e döndü kadro. Evet, hiçbir şey çıkmıyor arka planda. Yani Serdar'ın şansı bizde yok. Hoş ama dürüst olmak gerekirse zaten Serdar'a çıkan oyuncuların da hepsi şey satılamaz. Hani satılamaz oyunculardan bir şey çıkarma şansınız daha yüksek tabii ki ama işte ben 50 tane paket açtım. Hiçbir şey çıkmadı yükseltme SBC'lerinde ve hani şey onu böyle durmadan tekrar sokuyorsunuz, böyle çıkan nadir oyun şey nadir olmayan oyuncuları şeye yolluyorsunuz. Evet, bir şey çıkmamış. Dedim bir şey mi çıktı, ben mi hatırlamıyorum. <laughs> Nadir olmayan oyuncuları altın yükseltmeye koyuyorsunuz, sonra tekrar yapıyorsunuz falan diye uğraşıyorsunuz durmadan ama ne yazık ki bir şey çıkmıyor işin sonunda. Evet, Rufiye yani çok bir numarası olmayan yine bir paketi geride bırakıyoruz. Ya bu kartların hepsi şu an inanılmaz para ediyor bu arada. Lig SBC'leri yüzünden, yükseltme SBC'leri yüzünden ve diğer çeşitli günlük SBC'ler yüzünden arkadaşlar size şiddetle tavsiye ediyorum. Lütfen, lütfen her şeyin fiyatını kontrol edin. Futbin de çok işe yaramıyor artık. Manuel girip kontrol etmeniz gerekiyor. En azından açık şeyden listeleyin. Son pekteyiz. Ah, yine yavaş ama board var sadece. Evet, İspanya board'uyla kapatıyoruz. İspanya board'unu gördüğüm andan geçiyorum artık. Çok sıkıldım İspanya boardlarından. Ve evet, Casillas çıkmış arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere ve son olarak iyi günler.